Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir konuyu konuşacağız arkadaşlar. Ee, hangi konu konuşalım? Birçok konu var arkadaşlar. Ama birini konuşacağız. Oyuncu Vügar konuşacağız arkadaşlar. Oyuncu Vügar bildiğiniz gibi benim kuzenim sayılır. Arkadaşlar ben bu televizyon sesini kısıp geliyorum. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Oyuncu Vügar benim akrabam, kuzenim sayılır arkadaşlar. Blok, Blok arkadaşlığı yeni kanal açmış. Blok arkadaşlığı diye bir kanal vardı. Onu silmiş. Yeni bir kanal açtı. Bir, bir nasıl desem, bir arıza oldu. O yüzden kanalını sildi. Yeni ve yeni bir kanal açtı. Blok arkadaşlar, ona abone olursunuz. Linkini aşağı koyayım. Koyarım. Oyuncu Vügar bildiğiniz üzere bir e, kötü yorum okuyorum bir video çekmişti. O zaman benim vlog arkadaşlığında video koyuyordum. Vlog arkadaşlığı o yüzden kapandı. Panzer Panzer değil ya. Mobil oyuncu Erdem bir kanal vardı. Onunla tartıştık. O benim kanalımı şikayet etti. Ben çocuktu diye onun kanalını şikayet etmedim. O yüzden o benim kanalımı şikayet etti ve benim kanalımı bağlattılar. O yüzden hiçbir şey video koyamıyorum. Birkaç gündür onu bekliyordum ki sürem geçsin. Sürem geçti arkadaşlar. Yarın bu videoyu yarın koyarım. Yarın bitiyor sürem. Yarın sabaha karşı saat beşte altıda falan koyarım. Okula gitmemişten önce koyarım. Ee, bu video Oyuncu Vügar'a gelsin. Oyuncu Vügar, merak etme, arkanda ben varım. Arkadaşlar bana Blok, Blok arkadaşlığına, Special Gamer T R, Oyuncu Vügar'a abone olmayı unutmayın. Sen arkadaşlar, hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.